Ertan Şimşek ve Vizyoner Eğitim Danışmanlık. Maceralarla dolu bir hayat yaşıyor insanoğlu. Önce hangi yoldan gideceğimizi belirler, sonra ilk denemelerimizi yaparız. Çoğumuz kaybettiğimizi zannetmekte ve terk etmekte, bazılarımız geriye dönmeden devam ederek zamanla ilk başarılarımızı kazanırız. İşte bu anda mutluluk, coşku, hüzün, gurur ve gözyaşı birbirine karışır. Bazen bir de bakarız ki başarılarımız bizden çok daha büyük hale gelmiş, bazen de biz başarımızdan büyük olmuşuzdur. Büyüdükçe, geliştikçe sık sık bildiğimiz ve yaptığımız şeylerin hayatımıza yetmediğini görürüz. Başarımız deneyimlerinizden, tecrübelimizden hızlı büyüyünce, onu idare etmekte zorlanır, hızıyla yükselir ve yere doğru çakılırız. Başarı yolunda kaybettiğini hissetmek veya bunlara şahit olmak psikolojik dramlar yaşanmasına sürükler. Hak ettiği ve kazanmış olduğu bir başarıyı yönetmek, başarısızlıkla mücadele etmekten daha kritik bir deneyimdir. Başarısız olduğunu düşünen bir kişinin kaybedecek çok şeyi yoktur ancak başarıya ilk adım atan birinin yani kazanmış insanların hata yapma payı ve lüksü pek yoktur. İşte bu noktada profesyonel başarı destek ve sistemlerinin önemini anlarız. Bu noktada Ertan Şimşek ve Vizyoner Eğitim Danışmanlık'ın sunduğu kurumsal ve bireysel başarı danışmanlık sistemi işinize yarayabilir. Sistemli, sistematik ve geliştirilebilir, sürdürülebilir bir başarı için hem profesyonel hem ileri düzey başarı araçlarına ulaşım imkanı sunuyoruz. Vizyoner Eğitim Danışmanlık ve Ertan Şimşek ile fabrika ayarlarınızı tekrar fark edip keşfetmeyi, kendinize uygun başarı uygulamalarını sistemli hale getirmeyi, potansiyelinizi, gücünüzü ve sınırlarınızı keşfetmeyi, yönünüzü ve yolunuzu daha hızlı bulmayı sağlayacak entelektüel araçlar elde etmiş olursunuz. Kurumsal ve bireysel başarı danışmanlığı, hayatını başarı araştırmalarına adamış bir yazar ve danışman olan Ertan Şimşek ile doğrudan çalışma imkanı sunuyor. Gelişiminizi ve başarınızın profesyonel ve entelektüel bir gözle elden geçirilmesini sağlıyor. Face to face danışmanlıkta neler elde ediliyor? Ertan Şimşek ve Vizyoner Eğitim Danışmanlık önce sizin size uygun mevcut başarı tarzınızı analiz ediyor. Başarı dinamiklerinizi işaretliyor. Başarı davranışlarınıza ait düzenleyici ve geliştirici önerilerini sunuyor. Başarı yeteneklerinizle beraber becerilerinizi ölçüyor ve gelişim alanlarınızı ortaya çıkarıyor. Başarı güçlendiricilerinizi yapılandırıyor. Başarı insanlarımızla birlikte değerlerinizi, başarı alışkanlıklarınızı ve başarı merdivenleriniz özel testlerle sistemli olarak bir şekilde ölçülüyor. Bu sürece kurumsal yönetim veya bireysel olarak sizler de yoğun olarak katılıyorsunuz. Bu tek yönlü bir danışmanlık değil, dönüştürücü ve geliştirici bir deneyim. Beraber kim olduğunuza ve neler yapabileceğinize dair bir başarı biçimi tasarlıyor ve oluşturuyorsunuz. Hepsinden önemlisi, detaylı bir şekilde yaşam öykünüz dinleniyor ve başarı hikayeniz biçimlendiriliyor. Misyonunuz belirlenerek gelecek vizyonunuz, marka konum ve değerlemeniz ve stratejik başarı planlamanız üzerine çalışılıyor.
Önemli bir hususta kariyerinizle fıtratınız, karakteriniz, talep ve isteklerinizle yetenekleriniz, değerlerinizle davranışlarınız arasındaki uyumu sağlayacak içsel özbütünlük çalışması da yapılıyor. Özetle, genlerinizde olanı fark etmenizle bunları gerçekleştirmenizi, nereye ait olduğunuz tespit edip bu yeri bulmanızı ve hikayesi yazılmaya değer bir hayat yaşamanızı sağlamaya çalışıyoruz. Başarısını yönetmek ve kazançlı bir hayat ve bu hayatını büyütmek isteyenlerin başvurularını bekliyoruz. İlginiz için teşekkür ederiz.